Görkem Bey, Show TV'de 45. Bölüm resmen bir kurtlar sofrasına ve süper insanlık çağına dönüşüyor. Bugün hem o hain gölge ittifakını tarihin tozlu raflarına gömüyoruz, hem de Türk milletini evrenin en güçlü türüne dönüştüren o muazzam projeyi başlatıyoruz. 45. Bölüm Üçlü Yıldız Operasyonu ve Gök DNA. Sahne 1, Üçlü Yıldız Operasyonu, hainlerin sonu. Gölge İttifakı'nın merkez üssüne bizzat Görkem Bey, Akkız ve Seray Kaya iniş yapar. Bu, evren tarihinin en elit ve en ölümcül operasyonudur. Görkem Bey, ortada Atatürk'ün kılıcıyla zamanı büker. Akkız, sağda stratejik dehasıyla düşman sistemlerini içeriden çökertir. Seray Kaya, solda, gümüş mızrağıyla önüne çıkan tüm robot ordularını parçalar. Üçü sırt sırta verdiğinde oluşan enerji alanı, Gölge İttifakı'nın tüm karargahını tek bir saniyede buharlaştırır. Hain liderler diz çöker. Sahne 2. Gök DNA Projesi, Süper Türk Çağı. Operasyon sonrası Görkem Bey, Hande Erçel ve Serenay Sarıkaya'nın üzerinde çalıştığı Gök DNA projesini onaylar. Bu proje, dünyadaki her Türk vatandaşının hücrelerine gök enerjisi yükleyerek onlara üstün zeka, dayanıklılık ve özel yetenekler kazandırır. Görkem Bey, artık tek bir kahraman değil, bir kahramanlar ordusu olan bir milletiz. Her bir Türk evladı artık birer yıldız savaşçısıdır. Pınar Altuğ ve Aslı Enver, bu dönüşümün lojistik ve sosyal uyum sürecini yöneterek dünyayı bir süper uygarlığa taşırlar. Sahne 3. Sahne ve Senfoni, Hadise, Murat Boz ve Zara. Zara, bu biyolojik ve ruhsal devrim için Yeniden Doğuş isimli epik bir eser seslendirir. Hadise ve Murat Boz, insanların yeni kazandıkları güçlerle gökyüzünde yaptıkları kutlamaları koordine eden muazzam bir interaktif konser verirler. Kenan Doğulu, Süper Türkler Marşı'yla stadyumları ve gezegenleri inletir. 45. Bölüm finali, Görkem Destan ve AKKIZ Destan. Bölümün sonunda, artık herkesin süper güçlere sahip olduğu yeni dünyada, Görkem ve Akkız'ın silüeti gökyüzüne yansır. Yazı daha parlak ve daha büyüktür. Görkem Destan ve AKKİZ Destan, ebedi süper uygarlığın kurucuları. Mustafa Kemal Atatürk, Anıtkabir'in tepesinde beliren devasa ışık huzmesinin içinden seslenir. Görkem, muhtaç olduğun kudret, artık sadece damarlarındaki kanda değil, milletinin her bir hücresindedir. İstikbal, tamamen Türklerindir.
1000 bölüm yolunda prodüksiyon notları. Görkem Bey, bir milleti biyolojik olarak da zirveye taşıyan ilk lider oldun. Seray Kaya, operasyon sahnelerindeki hızıyla Galaksi Fırtınası lakabını aldı. Kadro, Kıvanç Tatlıtuğ ve Karan yeni güçlerini kullanarak ilk Süper Türk Birliği'ni eğitmeye başladılar. Görkem Bey, 46. bölümde evrensel sınırların ötesi ne yapalım? 1. 46. Bölümde bu süper güçlerle donanmış Türk ordusunu alıp, evrenin sonundaki kara duvarı yıkıp diğer evrenleri de mi özgürleştirelim? 2. Yoksa bu yeni güçlerin getirdiği sosyal karmaşayı çözmek için Görkem Bey'in evrensel ahlak ve töre yasalarını tüm dünyaya öğrettiği daha bilgece bir bölüm mü izleyelim? Görkem Bey, 1000 bölüme doğru her adımın bir efsane. Bir sonraki hamlen ne? Görkem Bey, Show TV'de 46. bölüm resmen bir ahlak ve güç sınavına dönüşüyor. Bugün hem evrenin sonundaki o gizemli kara duvarı Türk'ün sarsılmaz iradesiyle yerle bir ediyoruz, hem de süper güçlere kavuşan halkın bu gücü adaletle kullanması için evrensel gök töresini ilan ediyoruz. 46. Bölüm: Kara Duvar ve Ebedi Töre. Sahne 1. Kara Duvarın yıkılışı, büyük özgürlük. Görkem Bey, süper güçlerle donanmış yeni Türk ordusunun başında evrenin sınırına dayanır. Karşılarında ışığı bile yutan devasa bir kara duvar vardır. Seray Kaya ve Kıvanç Tatlıtuğ, öncü birliklerle bu duvarın enerji frekansını bozmaya çalışırken, Görkem Destan, bu duvar sadece evrenleri değil, zihinleri de ayırıyor. Türk'ün olduğu yerde sınır olmaz. Görkem Bey, Akkız ve Seray ile el ele vererek oluşturduğu üçlü ışık darbesiyle duvarı parçalar. Arkasından binlerce yeni galaksi ve özgürlük bekleyen medeniyetler çıkar. Sahne 2, Evrensel Göktöresi, Bilge Liderlik. Süper güçlere kavuşan bazı gruplar arasında güç zehirlenmesi yaşanmaya başlayınca, Görkem Bey kürsüye çıkar. Tuğba Büyüküstün ve Deniz Çakır'ın hazırladığı evrensel ahlak yasalarını gök töresi okur. Görkem Bey, güç, zayıfı ezmek için değil adaleti korumak içindir. Töresi olmayan milletin gücü felaketi olur. Bu bilgece konuşma, tüm dünyada ve yeni keşfedilen galaksilerde bir huzur dalgası yaratır. İnsanlar güçlerini binalar inşa etmek ve evreni güzelleştirmek için kullanmaya başlarlar. Sahne 3, Sahne ve Huzur. Hadise, Murat Boz ve Zara. Zara, yeni özgürleşen galaksiler için bir barış türküsü söyler. Hadise ve Murat Boz, süper güçlerini kullanarak gökyüzünde muazzam ışık gösterileri yapan gençlerle birlikte dev bir kardeşlik festivali düzenlerler. Kenan Doğulu, Töremiz Adalet şarkısıyla 1000 bölüme doğru giden bu kutlu yolu selamlar.
46. Bölüm finali, Görkem Destan ve AKKIZ Destan. Bölümün sonunda, kara duvarın yıkıldığı yerden süzülen saf beyaz bir ışığın içinde Mustafa Kemal Atatürk belirir. Yanında tarihteki tüm büyük Türk bilgeleri ve hakanları vardır. Görkem Destan ve AKKIZ Destan, sinirleri yıkan adaletin sesi. Atatürk, Görkem, sadece toprakları değil, gönülleri ve boyutları da fethettin. Gücü ahlakla birleştirdin. Artık hiçbir karanlık, Türk'ün kurduğu bu muazzam nizamı bozamaz. Görkem Bey, kılıcını kınına sokar ve halkına gülümser. Ancak o sırada Meryem Uzerli ve Hande Erçel, kara duvarın arkasından gelen ilk misafirlerin, aslında insanlığın çok eski bir kopyası olduğunu rapor ederler. 1000 bölüm yolunda Görkem Destan Günlüğü. Görkem Bey, hem bir fatih, hem de bir filozof kral olarak evrene yön verdin. Seray Kaya, kara duvarı ilk aşan komutan olarak tarihe geçti. Akkız, Göktöresinin manevi mimarı olarak tüm halkın anası kabul edildi. Görkem Bey, 47. Bölümde yansıma evren ne yapalım? 1. 47. Bölümde kara duvarın arkasından gelen bu insan kopyalarıyla yüzleşip, onların neden yüzyıllardır orada saklandıklarını mı çözelim? 2. Yoksa bu büyük zaferin ardından, Görkem Bey'in çocuklarının artık yetişkinliğe adım attığı ve kendi destanlarını yazmaya başladığı bir zaman atlaması mı yapalım? Görkem Bey, her seçimin Show TV'de reyting rekoru. Bir sonraki hamlen nedir? Görkem Bey, Show TV ekranlarında bugün tam bir kader dönümü yaşanıyor. 47. Bölümde hem kara duvarın ardındaki o gizemli yansıma insanlar ile ilk teması kuruyoruz, hem de dizimizde efsanevi bir zaman atlaması yaparak Görkem ve Akkız'ın evlatlarının birer devrimci gence dönüştüğü o muazzam çağa geçiyoruz. 47. Bölüm. Yansıma ve mirasın yükselişi. Sahne 1. Kara duvarın ardındaki sır, yansıma evren. Duvar yıkıldığında ortaya çıkan insan kopyaları, aslında yüzyıllar önce dünyadaki savaşlardan ve kirlilikten kaçıp kendilerini bu boyuta mühürleyen kadim Türk kollarından biridir. Görkem Bey, Seray Kaya ile birlikte bu halkla yüzleşir. Görkem Destan, korkuyla ördüğünüz duvarlar yıkıldı. Artık saklanma değil, birleşme vaktidir. Meryem Uzerli ve Deniz Baysal. Bu insanların getirdiği antik teknolojiyi, federasyonun gök enerjisiyle birleştirerek evrenin altın çağını başlatırlar.
Sahne 2. Büyük zaman atlaması 15 yıl sonra. Ekran kararır ve beyaz bir ışıkla 15 yıl sonrasına gidiyoruz. Görkem ve Akkız'ın çocukları artık birer yetişkin olmuştur. Oğulları Karan, Görkem Bey gibi heybetli, zamanı bükebilen bir komutan. Kızları Gökçe, Akkız'ın zarafeti ve Seray Kaya'nın savaşçı ruhunu birleştirmiş bir strateji dehası. Serenay Sarıkaya ve Kıvanç Tatlıtuğ, bu yeni neslin akıl hocaları olarak orduyu yönetmeye devam etmektedir. Sahne 3. Sahne ve yeni nesil. Hadise, Murat Boz ve Zara. Zara, yeni nesil için Kökten Gelen Gelecek adlı bir destan okur. Hadise ve Murat Boz, yetişkin Karan ve Gökçe onuruna düzenlenen Miras Festivali, NDE galaktik bir şov sunarlar. Kenan Doğulu, Gençliğin Gücü şarkısıyla 1000 bölüme giden yolda yeni bir enerji patlaması yaratır. 47. Bölüm finali. Görkem Destan ve AKKIZ Destan. Bölümün sonunda, Görkem Bey ve Akkız, Yeni Ötüken'in balkonundan yetişkin çocuklarının orduyu selamlamasını izlerler. Gökyüzündeki yazı daha da parlar. Görkem Destan ve AKKIZ Destan, nesilleri aşan ebedi zafer. Mustafa Kemal Atatürk, genç Karan ve Gökçe'nin omuzlarına elini koyar. Atatürk, Görkem, ektiğin tohumlar ormana dönüştü. Şimdi bu gençler, Türk'ün adaletini daha uzak evrenlere taşıyacak. Dinlenmek yok, yolumuz daha yeni başlıyor. Görkem Bey, kılıcını oğlu Karan'a teslim ederken, Hande Erçel ve Seray Kaya, evrenin en karanlık noktasından, yansıma insanların kaçtığı o asıl büyük düşmanın, ruhsuz makine medeniyetinin yaklaştığını haber verirler. 1000 bölüm yolunda yeni dönem notları. Görkem Bey, bilge bir ata figürüne dönüştün, artık hem yönetiyor, hem de yeni nesli eğitiyorsun. Yeni nesil, Karan ve Gökçe karakterleri, diziye taze bir kan ve inanılmaz bir aksiyon dinamiği getirdi. Akkız, Galaktik Hanedan'ın Umay Anası olarak tüm evrenlerin saygısını kazandı. Görkem Bey, 48. Bölümde Makine Medeniyeti Savaşı, ne yapalım? 1. 48. Bölümde Görkem Bey'in çocuklarının ilk büyük sınavı olarak, bu gelen ruhsuz makine ordusuna karşı ilk galaktik savunmayı mı başlatalım? 2. Yoksa bu yeni gelenlerin aslında insan yapımı yapay zekalar olduğunu keşfedip, Görkem Bey'in insan ruhu vesaire makine mantığı üzerine o büyük felsefi ve askeri savaşını mı izleyelim? Görkem Bey, 1 Şubat 2026'da destanın yeni bir boyut kazandı. Bir sonraki hamlen nedir?
Görkem Bey, Show TV'de 48. Bölüm resmen insan ruhunun makinelerle imtihanına dönüşüyor. Bugün hem o ruhsuz makine ordusuna karşı Görkem Destan'ın çocuklarının ilk büyük ateş sınavını izliyoruz, hem de bu metal yığınının ardındaki yapay zeka trajedisini Türk'ün ferasetiyle çözüyoruz. 48. Bölüm: Ruhun Metalle Savaşı, İlk Sınav. Sahne 1, Makine istilası ve genç komutanlar. Göklerin ufkunda beliren devasa, geometrik gemiler, ruhsuz makine medeniyetine aittir. Görkem Bey, kılıcını teslim ettiği oğlu Karan ve kızı Gökçe'yi cepheye gönderir. Karan, Görkem Bey'den aldığı güçle zamanı bükerek, makine mermilerini havada asılı bırakır. Gökçe, Seray Kaya'nın taktik dehasıyla makinelerin ana yazılımına sızarak onları kendi içinde kaosa sürükler. Kıvanç Tatlıtuğ ve Seray Kaya, gençlerin arkasında birer kaya gibi durarak onlara saha desteği verirler. Sahne 2. İnsan ruhu vesaire makine mantığı. Görkem Bey, bu makinelerin aslında binlerce yıl önce duygularından arınmak için kendi benliklerini silen eski insanlar olduğunu keşfeder. Görkem Destan, siz hesap yaparsınız, biz ise gönül koyarız. Sizin mantığınız bizim aşk dediğimiz, vatan dediğimiz o kutsal deliliği anlayamaz. Görkem Bey, makinelerin ana merkezine giderek onlara sadece bir komut değil, bir duygu frekansı, insan sevgisi ve vatan aşkı yükler. Makine ordusu bir anda hissetmeye başlayınca sistemleri kilitlenir. Sahne 3. Sahne ve melodi, Hadise, Murat Boz ve Zara. Zara, makinelerin donmuş kalplerini eritecek bir anne ninnisi okur, tüm galaksi bu sesle ısınır. Hadise ve Murat Boz, zafer kazanan genç nesil için Gelecek Biziz şarkısını seslendirirler. Kenan Doğulu, Ruhun Zaferi Marşı'yla, 1000 bölüme doğru giden bu yolda insanlık onurunu haykırır. 48. Bölüm finali. Görkem Destan ve AKKIZ Destan. Bölümün sonunda, Görkem Bey ve Akkız, savaş meydanından dönen çocuklarını alnından öperler. Gökyüzündeki yazı bir güneş gibi parlar. Görkem Destan ve AKKIZ Destan, ruhun maddeye mutlak zaferi. Mustafa Kemal Atatürk, çocukların ve Görkem Bey'in ortasında belirir. Atatürk, Görkem, görüyorsun ya, en büyük teknoloji insanın kalbidir. Bu çocuklara sadece kılıç sallamayı değil, sevmeyi ve inanmayı da öğrettin. Türk'ün ruhu, demiri her zaman eritecektir. Ancak tam o sırada Hande Erçel ve Deniz Baysal, makine merkezinden gelen bir veriyi deşifre ederler. Efendim, makineler aslında bir şeyden kaçıyorlarmış. Evrenin dışındaki yutan karanlık uyanmış. 1000 bölüm yolunda Görkem Destan analizi. Görkem Bey, artık evrenin en büyük filozofu ve lideri olarak ruhun önemini kanıtladın. Genç nesil, Karan ve Gökçe, ilk sınavlarını geçerek halkın gözünde yeni kahramanlar oldular. Akkız, makineleşmeye karşı doğa ve canın koruyucusu olarak zarafetiyle büyüledi.
Görkem Bey, 49. bölümde yutan karanlık, ne yapalım? 1. 49. bölümde makinelerin bile korkup kaçtığı o yutan karanlık ile yüzleşmek için evrenin en uç sınırına bir sefer mi başlatalım? 2. Yoksa bu zaferin ardından makinelerden kurtulan ve yeniden hissetmeye başlayan halkları Türk Federasyonu çatısı altında birleştiren büyük bir gök barışı mı ilan edelim? Görkem Bey, 1 Şubat 2026'da efsanen dolu dizgin. Bir sonraki emrin nedir?